Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi saçlarımı boyayacağım. Dip boyam geldi. Başka bir renk de aldım da onu şu an herhalde boyayamayacak gibiyim. Yani tutmaz gibi geliyor uçlarına. Keşke tutsa da yapsam. Ya da onu denerim şimdi, boyarım olmadı. Önce bir dibimi boyayayım. Sonra evi toplayacağım. Yemek yapacağım. Ee, bugün Kaya'nın doğum günü. Diyet devam ediyorum bu arada. Kolajen aldım. Kolajenimi de içtim. Biraz daha şöyle bir sprey.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. I
Saçımı boyadım. Azıcık da şey, kaşımı boyadım. Ay bir yerden boya akıyor sanki. Neyse bir de yüz maskesi yapayım. O sıra bekleyeyim. Saçımı yıkadıktan sonra da işlere girişeyim. Öyle düşünüyorum. Daha iyi olur. Hem cildim de tazelenmiş olur. Her yerde çöpleriniz. Şimdi nerede benim o meşhur maskem? Hı, dur şurada. Şu maskeyi yapandan Allah razı olsun. Makinenin sesi var, üzgünüm. Çamaşır makinesi çamaşır attım. Bu arada ütü falan da yaptım da göstermedim ya. O sırada video, video editiyordum.
<laughs> Yemek malzemelerini çıkardım. Büyük tepside fırında patates tavuk yapacağım. Kaya çok seviyor. Kabak mezesi yapacağım. Ee, pilav yapacağım. Arpa şehriyeli, mısırlı yapmam büyük ihtimal. Ada yemiyor çünkü. Çorba falan yapmam. Pastamız da var sana. Tatlı da yapmam. Şu saçımı falan yıkadıktan sonra devam edeceğim hepsine. Suyumu hazırladım. Şimdi banyoya gireyim komple. Komple girmeyecektim de gireyim bu sefer. Çıktım banyodan. Şu rolonumu süreyim. Bu rolon çok iyi arkadaşlar. Garnier'in. Hiç yani şey yapmıyor. Siz söyleyin. Kötü terleme, koku falan yapmıyor. yetmiş iki saatte e, faydası var. Şimdi saçlarımı tarayacağım. Sonra yemeğe girişeceğim. Sonra da en sonunda makine açacağım. Ne yapıyorsunuz? Ben size yemek verdim. Ay, üşüdüm ya. Ama önce şu gözümün altındaki şeyi silmem lazım. Gözüm akmış. Demek ki rimel varmış, dünden kalmış. Şöyle ışığımızı açalım. Saçımızı tarayalım. Kurutalım. Ay dur şöyle bir nemlendiricimizi sürelim. Her yerinden su akıyor. <laughs> Şıkır şıkır. Çünkü şey yapamadım. Siz söyleyin, sıkmadım. Ay. Yani olmuş dibim. İyi bari. Dur siz şöyle alayım, tam gözükmüyorsun. Ee, ay nemlendiricim nerede acaba? Biri burada da biri nerede göz için? Aha, orada oradaymış. Tamam. Şimdi şunu, saçım çok dökülüyor bu arada. Ama hemen açılıyor baksanıza.
Bakın. Bayağı dökülüyor saçım. Ama kolajene başladım bakalım. üç ayda etki edecekmiş. Dökülmeleri azaltıyormuş. Bir şey eksikliğinden dökülüyormuş saçlar. Oha. Yani bayağı. Göstereceğim son dökülenleri. Yani üstüme dökenler hariç burada da var yani. Bugün Kaya'ya çiçek yolladım, pasta yolladım karakoluna. Biraz hava atsın. Kimse kutlamadı kocamın doğum gününü. Benim gibi kimse kutlamaz. Kaynanamı arayayım da haber vereyim. O bana hatırlat dedi. <laughs> Annesi ama ben hatırlatıyorum. Şu suyunu iyice sıkayım da. Oh, saçım sünger gibi su emiyor. Bak kuru, kuruydu ıslak oldu şimdi burası. Şimdi ve halımı da boya yaptım bu arada, saç boyası. Şöyle bir toplayalım şurayı. Öncelikle ne sürüyorum? Şöyle cildi tek e, Narsissa'nın diye bir ürün var. E, bu cildi tek ton yapıyormuş arkadaşlar. Göbeğimi yine bıktım bıktım. Ama vereceğiz. Az kaldı. Haftaya da göbek eritme şeyine gidiyorum. Lazere de gideceğim. Önce bunu temiz cilde sürmemiz lazımmış. Gece sürmeniz daha iyi olur. Ben size söyleyeyim. Gece sürüm cildim o kadar pürüzsüz ki. Heh, tamam, yeter bu kadar. Siz tabii görmüyorsunuzdur. Sizi biraz yakınlaştırmam lazım. Şöyle. <laughs> Ay sinek güldürdü. Hatta koltuk altına da sürebiliyormuşuz bunu. Hani tek renk yaptığı için cildin bir ton açıyormuş falan. Şöyle ben bütün kremleri ben boynuma kadar sürerim. Sürmeye özen gösteririm. Çünkü düşünsene hep yüzünüze sürüyorsunuz. Buraya sürmüyorsunuz. Buranız kırışıyor. Burası çok güzel. Bir de artık yaşlanmayacağım. Kolajene başladım ya. <laughs> Ay hapı içerken kusuyordum neredeyse. Büyük hapmış. Hiç de sevmem. Neyse kaç saat geçti bir şey olmadı. Demek ki ölmem. Ya ben korkuyorum hap içerken. Yani eczacıya sormadan da internetten de alamazdım açıkçası yani. Risk atamazdım kendime. Dur şöyle. Şimdi benim bunun büyüğünü almak Allah nasip etsin. Neutrogena mıydı? Hydrolibos yazıyor. Basit işte ya. Şöyle sileyim. Bitmek üzere. Bunu da ucuza almıştım. Şimdi bir daha ben bunu nereden bulacağım? Bunu çok pahalı.
Göz yorgunluğunu çok göze değdirmeden sürüyorum. Cildim o kadar şu an yumuşak ki. Bir de yapış yapış oldu ya. Geriyor bu sanki. O önceki sürdüğüm vardı ya. Narsis'in. O gerçekten cildi geriyor. En sonunda nemlendiricimi sürüyorum. Şöyle biraz daha süreyim. Cildi sürekli nemlendirmek lazımmış arkadaşlar. Benim bir de güneş alerjim çıktı ya. Kendi kendime ama güneş alerjisini koydum yani. <laughs> Doktor demedi. Ama hani birkaç tane Instagram'dan yazan doktor arkadaşlarım vardı. Onlar şey dedi, güneş alerjisi olabilir çünkü güneşe çıkınca çıkıyor, kızarıyor. Bu zamana kadar yoktu, bir anda olabilir dedi. Cilt kuru kalınca dedi, güneş alerjisi olanlar dedi. Ben demek ki hep nemlendiriyormuşum. Ee, cildim kuruymuş o sıra demek ki. Ondan dolayı öyle şey oldum. Şimdi sadece yüzüme birazcık şurada allık sürsem mi diyorum. Yok, sürmüyorum. Şu an makyajsız kalayım. Akşama doğru makyaj yaparız. Kocaman sürpriz yapacağım. Güzelce böyle yemeğimi de koyayım. Güzel topuklu ayakkabımı falan giyer miyim bilmiyorum da. Neyse. Neyse bak, saçımı da aradan çıkardım. Ütümü de aradan çıkardım. Çamaşırı koydum. Bir makine açacağım yerlere. Bir sileceğim. Yemeğimi koyacağım. Yemek biraz uzun sürebilir ama onu <laughs> biraz dert ettim. Şimdi ben saçlarımı toka yardımıyla toplamam lazım. Çünkü şu an benim ıslakken çok dökülüyor. Dökülmesini de istemiyorum. Yemeğin içinde kıl çıkarsa Kaya yemez. Onu da biliyorum. Dibim güzel olmuş ya. Kaşlarımı unuttum bu arada, biliyor musunuz? Dur şöyle yakınlaştırayım sizi de. Allah'tan şey yani bir şey olmadı, yanmadı kaşlarım. Gerçekten unuttum. <laughs> Nasıl unutabildim bilmiyorum. Şimdi güzelce bir saçlarımı şöyle bir şöyle yapayım. Sonra düzleştiririz kurursa erkenden. Yani maşa gibi yaparız. Benim o tokam nerede? Şunu da alayım. Tamam. Tamamdır. Bu da böyle oldu. Bitti bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Saçımı göstereyim. Sonra da yemeğe girişeyim. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ben bunu da birleştirsem kendime postiş yapmıştım, biliyor musunuz? Ay ayna ne kadar kötü. Daha yeni sildim bir de. Aa, silememişim. Yemeğe giriştim arkadaşlar. Tavuklardan duman çıkıyor ya.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart.
Ay buhar geldi yine. Yemeği koydum. Burada tavuk haşladım, şey yaptım, herkes tavuğu. Burada da meze yaptım. Pilav içme suyu koydum. Bir dakika ne Avrupa Yakası'nı izliyorum.
So slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Pilavımı yapıyorum. Arkadaşlar yeri iyice kavurdum. İki bardak pirinç koydum. Tuz koydum. Birazcık pirinçleri kavurmam lazım ki tane tane olsun. Bir bardak da tavuk suyu. Bunu tavuklarım hala haşlanıyor. Şunu biraz altını kısayım da kendi kendine haşlasın, bir şey de pişsin. Bu birazcık kavrulsun.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. Never really know what's going on. And even when you're next to me,
Evi süpürdüm. Sadece sileceğim arkadaşlar. Şurayı bir kapatayım da kediler buraya girmesin. Ne miyav? Şu çöpü de alayım. Tamamdır. Ha şöyle.
Ha şuraya sileceğim. Bir yerde yanık kokuyor ya. Yemeği az kalsın yapıyordum arkadaşlar bu arada. Baksanıza. E ben çiçek yolladım arkadaşlar. Oraya yazdım, iyi ki doğdun, seni çok seviyorum. Nice nice senelere benle biz de yazdım. <laughs> Bir erkeğe çiçek yolladım. <coughs> Ay <coughs> telefonum gitti. Neyse. Bana mesaj atmış. Teşekkürler aşkım. Askeri almış. Oradaki görevli, nizamiye kısmında görevli kişi almış. Aradım direkt, kim aldı? Başka bir isim yazıyor. Dedim bu kim? Dedi bizim orada nizamiye görevli asker dedi. Ha dedim tamam. <laughs> Ne oldu? Yok şimdi kapattı, sonra bana mesaj atmış. Çünkü kendisi aktivdeydi bugün. Şimdi saçlarımı kurutacağım çünkü düzleştireceğim. Kocama güzel olmak istiyorum bugün. <laughs> Ne kadar güzel olabilirim acaba?
Know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the
Şöyle saçlarımı bir yapayım, sonra bir makyaj yapayım, sonra güzelce bir giyineyim.
things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel
Makyajımı da yaptım. Şöyle giyindim. Akşam bir elbise giyerim artık. Öyle. Çorap niye giydiysen çorabı geri çıkarmış ya. Çorap senin yerine. Ay. Saçımı beğenmiyorum ya. Ne zaman zayıflayacağım ben ya? Üf, on kez kıyafet değiştirdim, dolabımı yine dağıttım bu arada. Ben indim, bekliyorum ee, çocukların gelmesini. Ama yine erken inmişim. on iki dakika gözüküyor. on iki dakika bekleyeceğim. Ve hava esmeye başladı ve size kıyafetimi göstereyim. Böyle giyindim ve donuyorum. Geliyorlar. Kolumu gördüm. Şöyle dönüyorlar. Bekliyorum. Bakalım. on, dokuz, sekiz ve yedi geldiler. Servis başka servise gelmiş herhalde. Önceki servis kaza yapmış mı ne? Araba mı bozulmuş? Ne olmuş? Bir şey olmuş. Geliyorlar, geliyorlar. Araç mı değişti?
Hareket değişti.
Neden?
Güzel
Merhabalar. Dik parkta oynuyoruz. Ay, canım sıkıldı, anlatırım sonra. Aşkım.
Çok dondum gibi.
Hadi eve gidelim Ada. Tom kutuyu parçalamış bak. Kaçmasın oradan, hemen gidelim. Balkonu kapatalım. Hadi annem. Tamam sen kal, biz gidip bakıp gelelim. Tamam. Ne?
Ben oynarım.
Tamam eve çıkalım, bunları bırakıp sandalye alalım.
Hayır.
Sandalyemizi alalım. Sandalye alıp gelelim mi? Tamam gel sandalyemize otururuz. Ben ayakta mı kalayım?
Ben de oynayayım. Anne. Keşke tadı bir tadı var.
Ait olun. Ada. Neden ağlıyorsun? Atlet istiyorum anneciğim de getireyim ben sana. Hem de en güzelini getireyim. Getireyim mi? Tamam, bağırman gerekiyor muydu? Biz sana ne konuştuk? Böyle yaparsan ben konuşmayayım seninle hiç.
Evet baba.
Allah'ım ya Rabbim. Triplere girdi, bağırıyor çağırıyor. Bak burada karıştırmışlar. Bak görüyor musunuz mu? Geldi atlet bul. Heh, buldum.
Al. Hem de sarı.
Sen giydir anne.
Tamam gel giydireyim.
Çünkü ben saçmıyorum.
Şimdi Azra. Burada ne yazıyor?
Büyük E.
Küçük E. Tamam bu ne? Bu. Bu hangi harf?
Hı.
Evet L. Bu ne? Bu hangi harf?
A.
Tamam. Burada ne yazıyor?
L.
Yok o.
L.
E başta mı? Ne bu? Kargo geldi. Afra'ya Barbie almıştım. Göstereyim. Bu da Kaya'ya yolladığım çiçek. Ne güzel. Not yazıyor. Bugün markete uğradım. Sigara almaya. Oradaki adama çıkarken şey dedim. Aa dedim bugün Kaya uğrarsa dedim, doğum günü, doğum günü kutlar mısınız dedim. Kimse kutlamamış dedim. Hatta karakoldaki arkadaşları çiçekten pastadan sonra Kaya'ya pasta almışlar. Benim sayemde yoksa kimse bilmiyordu yani. Ben çünkü böyle şeylere çok önem veririm.
E bunu sen almışsın.
Gidin bedel ödedi. Bedel kartı ödedim.
Ne mi
Fırında patates, tavuk, pilav, meze. Şunları dışarı atıyorum. Azra'nınkinden işte. Şunu aldım.
Hı?
Azra'nınkinden. Bunu dolabın üstüne koyar mısın? Adanın görmeyeceği bir yere.
Hangi doğru?
Şu bir siyah dolabın üstüne işte. En arkaya doğru it. Orada bir şeyler daha vardı. Gözükmeyecek şekilde. Ada çünkü kıskançlık krizine giriyor.
Hı, teşekkür ederim ay.
Kalbim çok kırık. Kalbim kırıldı.
Al çiçek aldım sana.
Git ya, dalga mı geçiyor?
Çiçek aldım ya.
Azra beni çok kırdı.
Ya Azra hepimize yapıyor. Bana dedi ya.
Sen sana sana sevmemesinin nedeni var, tamam mı?
Neymiş nedeni?
Sen ilgilenmiyorsun.
Dövmüş mü?
Beni ilk defa bu yüzden ağlattı. Bu büyüyünce de bizi saymaz.
Gel gel. Gel otur şuraya gel.
Bu neydi?
E.
Neydi bu?
L.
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 Lale. Leylek.
Lale.
L.
L.
Bu?
E. Ağzının ağzı.
A'sı. Bu? Evet. Neydi? L.
L.
Yani L ile ne çıkaracağız? Leylek L'si.
L. Evet, uyuyor.
Bu ne?
E. Ben yemeği.
Yemek hazırladım. Sunuma bakar mısınız? Kocam doldurdu.
Ne yapayım?
Evet, yemek. Agaz aga gögör gümüş ogor ne geldi giyiyor.
Benim ağacım senin çok. Bak abi, bu benim tabletim. Oyunları indireceğim.
Azra bundan ne yer misin?
Yer bakma.
Bunu seviyorsun sen.
Tamam, severim severim.
Kola Fanta hangisi?
Ben panda.
Ben hiçbiri. Ben diyetteyim. Kızlara da yok. Meyve suyu ver.
Hmm.
Doktor yasak dedi.
Evet, meyve suyu vereyim size.
Bana meyve suyu verdi.
Evet ya, bu adam bilmiyor ya.
Evet.
Söylesen bilmiyorsun de.
Bilmiyorsun sen. Evet.
Yağmur yağacak herhalde.
Neyse ben... Ne?
Yağmur.
Gök gürlüyor zaten şu an.
Ya söylesene avrat. Bak o şeyin kanı falan geçiyor.
Ha. Ne bileyim ben ya. Neyse arkadaşlar ben kapanışı yap...
Gruptan mesaj atmışlar anasını telsizler kapatıyor.
Ee, kapanışı yapayım artık. Yağmur yağacak, kaya sandalye falan halletmeye gidiyor. Ada orada. Azra'ya ödev yaptırmaya gideceğim şimdi. Biraz önce yapıyorduk da. Ben gitmeyince yapmıyor.
Anne ya, sen bana oyun oyna. O ödevini bitireyim.
Bitireyim, getireyim. Öde oyun oynayalım, tamam mı? Kendinize iyi bakın.
Hmm.
Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Küstüm.
İzin vermiyorlar çünkü. Öptüm.